Kanalıma hoş geldiniz. Samsung A yetmiş Hard Reset nasıl atılıyor onu sizlere paylaşacağım. Diyelim telefonunuz kilitlenmiş ama reset atmak istiyorsunuz. Hangi tuşlara basmanız gerekiyor onu sizlere paylaşacağım. Power tuşu ve ses artı tuşuna basılı tutuyoruz. Ta ki cihaz açılana kadar. Cihaz açıldığı zaman hemen beraber yapalım. Evet, şöyle açıldıktan sonra bırakıyoruz. Evet, şöyle yazılar geliyor gördüğünüz gibi. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz. Zaten o resetin üstüne geldiği zaman kırmızı yazılar geliyor. Mesela bunu biraz yukarı doğru kaydıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi herhangi bir şey çıkmıyor. Şurada hafıza kartı içindeki bilgileri siliyorsunuz. Şurada bir, iki, üç, dördüncü. Hemen baştan alalım. Şu birinci seçeneği yeniden başlatıyorsunuz. Evet, şu uygulamalara giriyor. Şurada formlara giriyor. Hafıza kartı siliyor. Wipe Data Factory Reset zaten altta kırmızı yazıları atıyor. Buna format atıyorsunuz. Hard Reset bu şekilde geliyor. Evet, onaylamak içinse Power tuşu onay veriyoruz. Şöyle bir kere basıyoruz. Evet, fabrika verilerini sıfırla. Tüm kullanıcı verileri silinsin mi? Bu işlem geri alınamaz diyor. Ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz. Evet diyoruz. E, şu anda içinde ne var ne yok hepsi siliniyor. Evet, bu işlemi toplamda üç kez yapıyoruz. Evet, zaten Wipe Data Factory Reset'in üstüne geldiği zaman şurada en altta kırmızı yazılar atıyor. Şuradan Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar bu işlemi iptal edin diyor. Bir altta ses kısma tuşuyla getiriyoruz. Fabrika verileri sıfırla diye. Tekrar Power tuşuyla onay veriyoruz. Evet, bu işlemi toplamda üç kez yapıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Bu üçüncü kez. Tekrar ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz. Fabrika verileri sıfırlayın diye. Evet, şurada not kırmızı yazılarla tüm kullanıcı veriler silinsin mi? Bu işlem geri alınamaz diye uyarı veriyor. Evet dedik. Evet, şu anda içinde ne var ne yok hepsi silindi. Eğer kilit varsa daha önce deseni unuttuysanız bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat bu işlemi yapabilmeniz için telefonunuz kapalı olması gerekiyor. Açık gene işlem yapamazsınız, bilginiz olsun. Evet, üçüncü seferden sonra robot sistem ne ve power tuşuyla onay veriyoruz.
Evet, Samsung A yetmiş veya da bu modeller bu şekilde hard reset atabiliyorsunuz. Evet, Samsung A yetmiş, A seksen bu modeller ve bu modellerin üstü de bu şekilde hard reset atabilirsiniz. Power tuşu ve ses artı tuşu basılı tutuyoruz aynı anda ta ki cihaz açılana kadar. Açıldığı zaman da zaten İngilizce yazılar atıyor. Bu şekilde cihazınızı şifrenizi unuttuysanız bu şekilde kırabilirsiniz. Evet, şu anda içinde ne var ne yok hepsi siliyor. Yalnız bu işlemi yapmak için diyelim daha önce zaten deseni unutmuşsunuz. Bunda yapacak bir şey yok zaten, bu unutulan bir şey. Lakin Gmail adresinizi de bilmeniz gerekiyor. Eğer bunları bilmiyorsanız ekstra da cihazınız kilitleniyor. Bu sefer Google hesap diye istiyor. Evet, o hesabı da doğrulamak için Google üzerine şifremi veya da Gmail'imi unuttum diye oraya yazıyorsunuz. Sizden ad soyadı ister. Telefon numarası. Eğer o telefon numarasının üzerinde hesabı aldıysanız size bir kod gelir. Adınıza ne kadar <laughs> Gmail hesabı varsa hepsini oradan görebiliyorsunuz ve oradan şifrenizi değiştirebilir ve farklı işlem yapabilirsiniz. Ha, bu işlem telefon üzerinde de yapılır mı? Yapılır ama internet üzerine, bilgisayar üzerine yaptığınız zaman daha kolay oluyor. Orada hani bilgileri daha e, şeffaf bir şekilde görünüyor. Diyelim sizin hesabınız başka bir telefonda var fakat siz orada şifreyi bilmiyorsunuz ama Gmail'iniz orada açık. Gmail açık olduğu zaman oradan hesabımı veya da şifremi unuttum yazdığınız zaman orada size bir kod geliyor. Diyelim beş geliyorsa rakam olarak bilgisayarda ya da gireceğiniz telefonda da beş beş yazdığınız zaman ya da artık beş oluyor, dokuz oluyor, fark etmez o. Size orada bir rakamlar geliyor. Orada da değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani karşı telefonda eğer Gmail'iniz açıksa ve şifreyi bilmiyorsanız dediğim gibi oradan Gmail'imi unuttum dediğiniz zaman orada rakam, rakamlar geliyor. Yani artık oradaki şeyi bilmiyorum. Yani iki geliyor, beş geliyor, dokuz geliyor. Birkaç tane rakam geliyor. Ve aynı rakamı diyelim ekrana bir rakam geliyor. beş. Bilgisayarda da beş girmeniz gerekiyor. Ya da gireceğiniz telefonda aynı rakamı eşleştirmek için bilginiz olsun.
Yalnız bu işlemi yapmak için sizin şarjınızın yüzdenin elli üzerinde olması gerekiyor. Mutlaka yüzde elli ellinin üzerinde olması gerekir ki askıda kalmaması için. Ya da bu işlemi yapmak için şarja takarak da işlem yapabilirsiniz. Hani şarj yüzde ellinin altındaysa şarjda takılı bir şekilde formatınızı atabilirsiniz. Diyelim telefonunuzu açık, kapatmak için tabii ki şifre istiyor bu üst modeller. Telefonu bırakıyorsunuz ta ki şarjı bitene kadar. Şarjı bittikten sonra, çünkü bu işlemi kapalı yapmanız gerekiyor. Tekrar şarja takıyorsunuz. Şarjınız kapalı olarak zaten şarj oluyor bu Samsung modellerde. Hani iPhone'larda o şekil değil. iPhone'larda şarja taktığınız zaman şarjı hiç yoksa otomatik olarak açılıyor. Fakat Samsung modeller bu şekilde değil. Diyelim şarjınız bittikten sonra hani kapalı olması gerekiyor ya. Kapalı olarak şarj ediyorsunuz. yüzde ellinin üzerinde çıktıktan sonra hard reset deneyebiliyorsunuz. Power tuşu ve ses artı tuşu basılı tutarak böyle dokuz on saniye gibi ta ki Samsung yazısı ekrana gelene kadar. Geldikten sonra zaten işlemleri e, videoyu takip ederek adımları izleyebilirsiniz. Ha aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sadece yorumlu cevabı değil, sizlere anlayana kadar cevap yazmaya devam ediyoruz. Ve şu anda cihazımız açıldı. Pin kodu giriyorum. Aynı zamanda kurulumu da yapalım. Evet, bunları hepsini yukarıdaki tümünü okudum ve kabul ediyorum. Sonraki diyoruz. Cihazınız varsayılan fabrika ayarlarını sıfırlamak için izinsiz bir girişimde bulundu. Kimliğinizi doğrulamak için bir Wi-Fi ya da mobil veri ağa bağlanın diye bir yazı çıktı. Tamam dedik. Bir daha bunları atlayabiliriz. <coughs> Güncellemeler denetleniyor. Güncellemeler yükleniyor. Tamam dedik. Evet, şimdi bir taşla iki tane kuş vuracağız. E nasıl mı? Hem hard reset attık hem kurulumu yapıyoruz.
Evet, bir saniye diyor. Bekleyelim. Bilgileri kontrol ediliyor. Evet, telefonunuz fabrika ayarlarını sıfırlandı. Kilidini açmak için pininizi girin. Evet, oturumu açın diye Google hesabınızda kullanın daha fazla bilgi için. Eğer bilmiyorsanız şuraya yeni yazıyorsunuz ya da e-postanızı unuttunuz mu diye. En alttaki seçeneği de hesabı oluşturun. Ben burada atla seçeneği kullanıyorum. Evet, tekrar hesabı kurmak istiyor musunuz? Hayır, atla seçeneği kullanıyorum. Kabul et. Evet, şurada diyor ki yüz tanıma, parmak izi, desen, pin ya da şifre oluşturun telefonunuzu korumak için. Ben atla seçeneği kullanıyorum. Yine de atlansın. Telefonunuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Evet, hard reset atmakla bitmiyor. Çünkü Google hesabınızı da bilmeniz gerekiyor. Geç dedik. Evet, şu anda <coughs> Evet, şu anda telefonum eskisi gibi açıldı. Gördüğünüz gibi. Sadece hard reset atmakla bitmiyor ne yazık ki. Bu üst telefonlar mesela A elli, A yetmiş, A seksen gibi modellerin üst modeller şöyle bir sorun oluyor. Aynı zamanda account açıksa Google hesabı da devreye giriyor. O da güvenlik nedeniyle, hatta o daha da zor. Onun kırılması daha da zor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.